Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, hava durumunu inceleyeceğiz. Ondan önce bir duyurum var. Hatta iki duyurum var. Bir, biliyorsunuz e, diğer videoyu iyi izlediyseniz duymuşsunuzdur. Oyun videosu da çekmeyi düşünüyorum. E, ama şöyle yapacağım. Mesela iki gün hava durumu atacağım. Çünkü asıl temamız hava durumu. Ve bir günde oyun videosu atacağım. İkinci duyurumuz kanalımızın yüzde seksen altı hatta seksen yedi nokta beşi abone değil. Onlar da abone olursa çok sevinirim. Neyse, duyurularımız bitti. Hemen başlayalım videomuza. Öncelikle üç tane mega kenti sayalım. Beylikdüzü, ay Beylikdüzü demişim ya, İstanbul. Yarın e, merkezde sabah kar var. Geceye doğru yine karlaşıyor. Yükseklerine tabi direkt kar olarak düşebilir. Ankara'ya geçelim arkadaşlar. Ankara'da yarın parçalı bulutlu. Bu akşam on iki sıfır sıfır gibi de kara dönecek ama üçe kadar yani tutmaz. Çarşamba, Perşembe karlı. Geçelim İzmir arkadaşlar. İzmir'de yarın hava parçalı bulutlu. Çarşamba'da çok bulutlu. Perşembe günü ise parçalı bulutlu olarak verilmiş. Hemen geçelim sisteme. Lafı çok uzattık. Şimdi yarına bakalım. Yarın Doğu Anadolu neredeyse kar alıyor. Erzurum, Erzincan, Muş, Konya, Kayseri, Trabzon, Artvin, Ardahan, Kars, Hakkari, başka baktığımda Afyon ve e, Isparta, aynen Isparta belki hafif bir kar alabilir. Yağmurlu illerimiz Antalya, Adana, Hatay, Diyarbakır, Batman, Malatya. Buralarda yağmur var. Diğer illerimiz ise güneşli olarak verilmiş. İkisine geçelim. Bu arada arkadaşlar İstanbul'da duyuru geldi. Daha göstermiyor şeyde e, uygulamada. iki üç Mart'ta yoğun kar var İstanbul'a ve daha birçok bölgemize, özellikle Doğu Anadolu'ya. Neyse, ikisinde e, Karadeniz komple kar alıyor, Trabzon hariç ve İç Anadolu kar alıyor, Ankara hariç. Onun dışında Hakkari, Erzurum, Muş, Erzincan, e, Ağrı, Kars, Ardahan belki karlı. Yağmurlu illerimiz Adana, Gaziantep, Diyarbakır, Malatya, Batman ve Muğla merkez doğru. Bu arada Muğla'nın yükseklerinde de belki hafif bir kar yağabilir.
Üçüne geçelim. Ayın üçünde arkadaşlar Karadeniz komple kar alıyor. Doğu Anadolu komple kar alıyor. Diyarbakır ve Batman hariç. Onun dışında e, Kayseri ve başka belki Düzce, Bolu, Sakarya yok. Sakarya'da yağmaz çünkü Sakarya'nın sınırına değmemiş. Onun dışında başka baktığımda Bartın'da çok hafif bir kar var. Başka da yok. Geçelim ayın dördüne. Dördü Karadeniz'de hafif bir kar görünebilir. Çok hafif ama kesintili bir sürede. Ayın beşinde öğlen saatleri Trabzon'un yükseklerinde, Samsun'un yine yükseklerinde bayağı bir, Artvin yükseklerinde, Rize'nin yükseklerinde kar var. Yağmurlu illerimiz yok. Ayın altısında sabah saatleri gibi e, Konya'da kar var. Onun dışında karlı bir ilimiz yok. yedisi de güzel. sekizi güzel derken Çanak, yani daha doğrusu Ege Denizi'nin kıyıları yağmurlama, yağmurlaşmaya başlıyor. dokuzunda Trakya komple yağmurlu. Ee, onun dışında Ege'nin denize yakın olan yerleri ve yüksekleri yağmurlu. Onun da Adana, Antalya, İzmir, Muğla, Aydın, İstanbul, Sakarya, Kocaeli, Yalova, Bursa'nın merkezi, Düzce, Bolu, Tekirdağ belki, Kırklareli, başka da baktığımda Hatay yağmurlu olarak verilmiş. Karlı illerimiz sadece e, Burdur belki yüksekleri o da, başka da yok. Hemen geçelim ayın on birine. Hop. Geçtik on birine. on birinde arkadaşlar Erzurum'un yükseklerinde, Erzincan'da, Trabzon'un yükseklerinde, Hakkari'de, e, Malatya'da hafif belki. Onun dışında Konya'da ve Afyon'da kar var. Yağmurlu illerimiz Diyarbakır merkez, Batman, Hatay, e, Düzce, Bolu, Zonguldak merkez, Trabzon merkez, Samsun merkez. Onun dışında bir de Ankara yüksekleri yağmur olarak verilmiş. Hemen geçelim ayın on ikisine. on ikisinde çok bir yağ, ay, kar yok. Sadece Trabzon'un yüksekleri, Artvin yüksekleri ve Ardahan'da, hatta Ardahan'da bile yok. Başka da karlı bilimiz yok. Yağmurlu illerimiz Trabzon'la Artvin merkez yağmurlu olarak veriliyor. on üçünde arkadaşlar Trabzon'un yükseklerinde, Artvin'in yükseklerinde ve yine başka baktığımda Rize'nin yükseklerinde kar var, yağmurlu illerimiz yok. on dördü güzel, on beşi de güzel, on altısı da çok rahat geçiyor. Hemen bakalım şeye, sıcaklık haritasına.
Öncelikle Türkiye'den başlayalım. Ben şunu konuşmak istiyorum arkadaşlar. bir Mart, iki Mart, hatta üç Mart'a kadar o soğuk çünkü çok iyi bir soğuk. Gördüğünüz gibi İstanbul'da kar göstermiyor ama yani kıyıya yapacak bir kar var. Yağmur gösteriyor. Yani uygulamada şöyle oluyor arkadaşlar. Önce dalgaya bakacaksınız. Çünkü dalgaya göre karlar netleşiyor. Neyse, gördüğünüz gibi ne zaman çıkıyor bu? yedisine çıkıyordu. Aynen yedisinde bayağı çıkıyor her yerde. Ne zaman geliyor bir dahaki? on birini çok hafif. Başka giren de yok. Zaten havalarda biraz ısınmaya başlıyor Konya taraflarında. Yani böyle bir yükseklerinde değil de yani merkezinde bile on on beş dereceler görünebilir. Ee, yani yazı sevenler için güzel bir haber ama bir kötü haber de var. Tabii ki de kışta, Nisan'da bile kar yağıyor. Yani o yüzden daha soğuklar bitmiyor. Hemen gelin bir de üstten bakalım. Yani daha doğrusu üstten derken yani Avrupa'dan. Morluklar çok gözükmüyor ya. Hep kuzeyde. Hiç Türkiye'ye inmiyor. Ama bir yere kadar. Çünkü gördüğünüz gibi biliyorsunuzdur. Belki size yazmışımdır yorumlarınızı. on sekiz Mart'ta yoğun bir sistem bekleniyor. Belki daha gözükmüyor ama iki üç gün var daha gözükmesine. Yani yoğun sistem olduğunu buradan anlayabiliyoruz. Bu böyle geçer ama hadi geçti diyelim de rüzgar yönü bize doğru. Yani gelecekler bize. Önce çok hafif bir e, soğuk, sonra dağ kıyılara bile yapabilecek soğuk, sonra yoğun kar, ardından tipi gelebilir. Bunu da uyarısını yapalım. Neyse, videomuzun sonuna gelelim maalesef ki. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.